Harbi mi?
Vallahi çok makara olur.
Kanka sıfırdan Twitch'e girmek zor ama ya.
Bilmiyorum. Düşüneceğim. Birkaç kere konuştuk chatte falan filan. Dedi neden olmasın dediler onlar da bilmiyorum.
Kanka şimdi başka projeler var şimdi bizim, bakalım inşallah olursa. YouTube'lu bir rap map şarkısıydı.
Helal yakışa.
Deneyeceğiz.
Bütün maaşı yatırdın mı? Öyle mi kapattın? Yani
Macit beğenmiş. Macit çok beğenmiş oldu. Vallahi kanka.
Bölümleri izleyeceğiz aynen.
Arkasında arkasına bayılıyor.
Yüzde çıktı tamam mı? Ben de öbür tarafa geçince
Hangi taraf?
istifa ettim mi? Diğer tarafa, başka bir tarafa geçince.
Welcome to the dark side.
Eyvallah kanka. Son bir buçuk dakika arkadaşlar, bol bol çift tıklayalım.
Oğlum çok mu ses var ya. Twitch olacak olabilir. Köfte.
Doğan kankam sağ olsun tasarladı gönderdi.
Ya bizim bizde kimse çift tıklamıyor galiba ya.
Kanka bende de tıklamıyorlar ya. Bak benim yayınımda kaç kişi var biliyor musun? yüz seksen altı kişi var kanka.
Bende üç yüz on yedi üç yüz yirmi kişi var.
Ya benim de öyle öyle düştü düştü, şu anda şeye düştü. Ama kanka şeyden hiç açmıyoruz ya.
Ara, ara verdiğimizden dolayı.
Ara veriyoruz. Düzenli açsak.
Olsun. Kemik tayfa te- kemik tayfa online.
Olsun. Kemik tayfa. Biz bize olalım yeter kanka. Sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Abi. Sonra yarın ne yapacaksın?
Yarın bir işim var ya.
Ne işin var?
Söylerim sonra sana.
Tamam. Diğer konuyla ilgili hiçbir şey sormuyorum.
Aynen. Sen ne yapacaksın yarın?
Aynen. Kanka sordum öyle ne yapıyorsun diye.
Sen ne yapacaksın?
Ben bir şey yapmayacağım. Ben aynı spora başladım kanka. Evin altında spora başladım.
Helal.
Devam. Bakalım.
Tek başına mı çalışıyorsun?
Kanka tek başıma. Merve gelirse Merve ile yaparız işte.
Çok iyi. Çok iyi. Tertemiz. Bize ne oldu ama?
Vallahi. Ey Allah, mahvolduk ya. Geri düştük işte ya.
Yes. Aida. Thank you Aida.
Ayda mahvettin bizi Ayda.
Aida. <laughs> Hiç beklemiyordum lan.
Bir bir mi orada?
Tam böyle böyleydim. İyice bayılıyordum. Biri bir oldu. Kaçta bitiyor antrenman?
Aynen. Hayata bağladı seni.
Harbiden tekrardan elektroşok verirler ya böyle.
Aynen. Arkadaşlar çift tıklayalım bol bol.
O akşamları hala serin hava ya. Kandilin mübarek olsun kardeşim bu arada.
Kardeşim senin de kandilin mübarek olsun inşallah. Cuman da mübarek olsun. Cuma geçti ama.
Amin amin. Allah razı olsun.
Siz de hep gülün arkadaşlar. Ne olursa olsun gülmemiz lazım değil mi?
Kanka kesinlikle.
Gülmemizi eleştirenlere ne diyeyim yani?
Kanka bana şey yazıyorlardı.
Gülmeyeyim mi?
Ee, programın son zamanlarına doğru işte Berke'nin ilk geldiğindeki gülüşü enerjisiyle son hali arasında çok fark var. İşte hayat enerjisi çekildi falan filan.
Kanka ben çok yaşlanmıştım bir ara. Özellikle son zamanlarda öyle birkaç bölümde de kesiti gördüm. Bildim ben değilim yani. Çok daha farklı.
Bugün de seninle ilgili gördüm kanka. Seni yazmışlar. Macit bir dakika kanka. Macit konuşma isteği mi attın kanka?
Gülmemizi de eleştirmeyin arkadaşlar. Gülmeyelim mi yani?
Kanka öyle demişler. Nilay abla da şey yazmış. Çocuk gülse suç oluyor demişler. Su, e, hemen unuttum bir şey bir şey demiş. E, gülmese ne oldu işte hayatı söndü falan filan.
Ha, doğru söylüyor. O, o bir de saçma sapan olaylara da hakim gördüm.
Evet.
Yani o benim ismimi falan yazıyorlar kanka.
Evet evet.
Böyle köpeğe bıçaklıyor bir tanesi var böyle. <laughs> Psikopatlık seviyesi artık yani.
Allah kanka çok ruh hastası var Twitter'da.
Başka bir boyut.
Ben hiç bakmıyorum. Arkadaşlar bir iki tane gül atarsanız belki X görevi gelebilir.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Size de gülmek çok yakışıyor. Ya bir de böyle yani tanıyorum hepsini gibi geliyor artık bana ya.
Anlatmış ama
Yazanları böyle görüyorum chatte.
Kanka art niyetli çok insan var ya. Olmayan şeyi öyleymiş gibi gösteren çok insan var. Zey hoş geldin Zey.
İki sene boyunca beğenmemi yazdı.
Macit'im sağ ol. Teşekkür ederim.
Peki ben de sadece benden korktum. Bana gelsinler sorsun.
Bakalım çarpı iki göre. Üçte mi bitiyor amcaoğlu?
Kanka he üçte bitiyor bir bir. Kanka canlı yayın bildirimlerimiz gitmiyormuş.
Evet, bunu ben de çok duydum.
Niye böyle oldu ya?
Ben de anlamadım. Bizim büyük ihtimalle spam falan vardır kanka.
dağıtayım mı ama yani? Yoksa bekleyeyim yoksa ısrar edeyim.
Allah Allah. Bildirim gelmiyormuş bak.
Vala tankla gidiyor muyuz?
Nereye?
Vala'ya dedim ya. Bir tane chatte Vala var da.
He. Bak X görevi de gelmedi.
Vallahi arkadaşlar şaşır şaşırıyorum.
Ya bir defa dönecek
Karma karışıklıklardayım ya. Şu beğeni sayısına bak ya.
almadan bir şey
Kaç?
Eskiden or doksan dört bin.
cevap alamadım.
Oğlum benim daha yirmi dokuz bin. Kanka benim de eskiden milyon yapmadan çıkmayacağım diyordum. Şimdi iki yüz üç yüz oluyor takla.
Aynen. Ben artık daha böyle şey yapacağım ya. Ben insanlarda gördüm birkaç kişi Twitter'dan da yazmış. Hatta Nilay abla da yazmış demiş işte random insanlarla falan bu Oğuz yapması lazım falan.
Ne o? Evet evet kanka onu söylüyorum. Ben yapıyorum mesela. Çok kişi yok bende de ama su teşekkür ederim.
Ben son zamanlarda yapmaya başladım böyle. Komik oluyor.
Evet evet çok eğlenceli olur.
İnsanlar eğleniyor da.
Ya düzenli yayın açmamız lazım işte. Düzenli açsak zaten eski günlere döneriz de.
Arkadaşlar yapalım mı düzenli yayın, istiyor musunuz?
Gerçekten çok para ya.
Evet istiyor musunuz gençler?
Rahat rahat veriyor.
İstemiyorsanız söyleyin şimdiden baştan.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Evet, bayramdan sonra evet olur. Tamam. Ramazan ayındayız ya arkadaşlar. O yüzden insanlar kaba TikTok'u silmişler. Herkes herkes imana gelmiş.
Evet. Ramazan çok etkiledi kanka TikTok'u.
Bence etkilemiştir. Çok normal.
Ya haftanın minimum dört akşamı yayın yapmak istiyorum aslında da. Kardeşim afiyet olsun.
Sağ Allah razı olsun. Ya geçen kanka,
Oruç, bugün oruçta biraz susadın galiba.
kanka tutuyorum, midem yanıyor, midem, içim yanıyor.
Canım yanıyor, ciğerim yanıyor.
İtfaiye, itfaiye geliyordu demin. Hele dün var ya iki litre falan su içtim yayında, onu yakaladım, yakaladım millet.
Ne de görmüş
Durmadan su içiyorum ya.
Nasıl?
Her şey
Dün yayında da çok içmişim. Onun milleti yakalıyor.
Ha.
Çok makara yaptılar.
Kanka afiyet olsun olsun. Arkadaşlar kırk saniye var, bir çift tıklayalım. Gerideyiz.
Su iyidir arkadaşlar.
Kötü, kötü duruyor.
Damacanası var.
Aynen doğru söylüyorsun.
Bir geçti abi.
Aga be. <laughs> Oğuz ne yapacağız ya?
Nasıl mı?
<laughs> Gözlerden konuştuk şu anda.
<laughs>
Ne oldu abi?
on saniye, on, bir, hayır.
Ananı avradını.
Oy oy Macidim de Macidim.
Lan. Abi abi.
Macit Selam yine gerekeni yaptı. Vay Alin Mert oha.
Ha. Ayda thank gerekeni yaparız. Ayda buradaysa. Beni acayip yaptı şu an.
Ya başaramadık yine ya.
Ayda thank you Ayda. Aa S geldi.
Bir geri düştük ya.
S şimdi değil S.
Ayda bizi mahvetti Ayda. iki bir.
Thank you. Thank you Ayda.